Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu harika gelin tacını yaptık. Yapım aşamalarını merak eden arkadaşlarımız için üyelere özel olarak videomu yükledim. Oradan yapımına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde el yapımı reçine çiçek detaylı çok hoş, çok güzel bir gelin aksesuarı oldu. Yapımını merak eden arkadaşlarımız üyeliklerden üye olarak eğitim üyeliğine katılarak buradan yapımını izleyebilirler. Bu şekilde yapmak isteyen arkadaşları oraya bekliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.